İlk Türk devletlerinde Hakan'ın başkanlığında toplanan kurultayda tüm iç ve dış konular görüşülüp karara bağlanırdı. Alınan kararları uygulama yetkisi Hakan'a aitti. Fakat Hakan kurultayda alınan kararların aksine de hareket edebilirdi. Buna göre bu bilgiden çıkarılabilecek en doğru yargı aşağıdakilerden hangisidir? Kurultayda iç ve dış konular görüşülüp karara bağlanıyor. Bunu uygulama yetkisi Hakan'a ait fakat Hakan kurultayda alınan kararların aksine bir yönde hareket de edebiliyorsa genellikle bu kurultayı biz danışma meclisi özelliği gösterdiğini söyleyebiliriz. Ve yine Hakan bunu uygulayıp uygulamamakta kendisi tek karar merciidir. Buna bakarak da ülke yönetiminde son söz söyleme yetkisi Hakan'a aittir diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Suriye Selçukluların başındaki Tutuş ile Halep şehrine hakim olmak için yaptığı savaşı kaybetmiştir. Halep'i ele geçiren Tutuş kendisini Suriye'nin sultanı ilan etti. Bunun üzerine Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah bölgeye gelerek Halep'i tekrar merkeze bağladı ve Tutuş Şam'a çekilmek zorunda kaldı. Melikşah'ın ölümünün ardından yeğeni Berkyaruk ile Büyük Selçuklu tahtı için yaptığı mücadelede Tutuş hayatını kaybetmiştir. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Büyük Selçuklu topraklarında nüfus ve güç mücadeleleri yaşanmıştır. Evet, biz bu nüfus ve güç mücadelelerini daha çok Halep şehrine hakim olabilmek için yaptıklarını görmekteyiz. Birinci öncülümüzü aldık. İki. Büyük Selçuklar'da hanedan mensupları arasında taht kavgaları yaşanmıştır. Evet, burada yeğeni Berkyaruk ile taht mücadelesi yaptığından bahsetmişti. İkinci öncülümüzü aldık. Üç. Büyük Selçuklu Devleti'nde belirgin bir veraset sistemi yoktur. Evet, belirgin bir veraset sistemi olsaydı yeğeniyle zaten taht mücadelesi yapmazdı. Burada kutsal kana sahip olan herkesin tahta hak sahibi olduğunu çıkarabiliriz. Üçüncü öncülümüzü aldığımızda doğru cevabımız E şıkkı gelecektir. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılın büyük bölümünde Osmanlıcılık, ikinci Abdülhamit döneminde İslamcılık ve İttihat ve Terakki Fırkası'nın yönetiminde etkin olduğu dönemlerde Türkçülük ve Turancılık fikirleri devletin resmi ideolojisi haline gelmişlerdir. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılamaz? bir. Osmanlı Devleti'ni yönetenler içinde bulunan durumdan çıkış yolları aramaktadır. Evet, bunun için dönem dönem Osmanlıcılık, İslamcılık ve yine Türkçülük yani Turancılık gibi fikir akımları ortaya atılmış. Birinci öncülümüzü aldık. İki, son dönemlerdeki fikirsel gelişmeler devlet politikalarını etkilemişlerdir. Evet, burada devletin resmi ideolojisi haline geldiğinden bahsetmişti. İkinci öncülümüzü aldık. Üç, ortaya atılan fikir akımları Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecini durdurmuştur demiş. Bununla ilgili hem bir bilgi sahibi değiliz hem de böyle bir süreç gerçekleşmediği için üçüncü öncülümüzü almıyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde herkesin işgallere karşı tepki göstermesini istemiştir. Bunun için açık hava toplantıları düzenlenmesi, işgalci güçlerin temsilciliklerine yoğun bir şekilde kınama ve protesto telgrafları çekilmesi talimatını vermiştir. Buna göre Havza Genelgesi ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılamaz? bir. Türk halkının ulusal bilincinin uyandırılması amaçlanmıştır. Evet, burada halk için hava, açık hava toplantılarının düzenlenmesi, işgalci güçlerin temsilciliklerine yoğun bir şekilde kınama ve protesto telgrafları çekilmesini istediğinden çıkarabiliriz. Birinci öncülümüzü aldık.
İki, yerel direniş derneklerinin birleşmesi istenmiştir demiş. Burada birleşmeyle ilgili herhangi bir bilgi sahibi değiliz. İkinci öncülümüzü almıyoruz. Üç, işgallerin haklı gerekçelere dayanmadığı savunulmuştur. Evet, haklı gerekçeler olmadığını biz yine burada kınama ve protesto telgrafları çekilmesini istemesinden çıkarabiliriz. Üçüncü öncülümüzü aldığımızda yanlış cevabımız B şıkkı olacaktır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Milletler Cemiyeti, dünyadaki sorunların barışçıl yollarla çözülmesi amacıyla kurulmuştur. bin dokuz yüz yirmide kurulan bu örgüte Türkiye bin dokuz yüz otuz ikide katılmıştır. Buna göre Türkiye Milletler Cemiyeti'ne katılarak aşağıdakilerden hangisini hedeflemiş olamaz? Herhangi bir çatışmanın tarafı olmak istemediğini göstermek. Evet, burada barışı sağlamak amacıyla kurulan bir cemiyet var ve Türkiye bu cemiyete üye olduysa bir çatışmanın ortasında bulunmamak gerektiğini ve taraf olmamak istediğini gösterir. O yüzden birinci öncülümüzü A şıkkımızı eledik. B. Uluslararası alanda saygınlığını arttırmak. Evet, barış yanlısı bir ülke olduğunu göstererek saygınlığını artıracaktır. B şıkkımızı eledik. C. Barışçıl bir devlet olduğunu dünya kamuoyuna göstermek. Zaten üye olarak bunu gösteriyor. E. Karşılaştığı sorunları çözmede diplomasiden daha etkin bir şekilde yararlanmak. Evet, burada savaş yerine diplomasiyle çözüme kavuşturulmasını amaçlamıştır. D. Mevcut egemenlik alanını genişletmek, bu yayılmacı politika demektir ve barışçıl yollarla Milletler Cemiyeti'nin amacıyla uyuşmamaktadır. Türkiye'nin zaten hiçbir zaman mevcut alanını genişletme gibi bir düşüncesi olmamıştır. O yüzden yanlış cevabımız D şıkkıdır. Dünya sıcaklık haritası üzerinde yer alan izoterm eğrilerinin aynı yarımkürelerin farklı yerlerinde farklı yönlere doğru büklümler oluşturmasında faktörlerinden hangileri etkili olmaktadır? Sıcaklık haritaları üzerinde özellikle kıyı kesimlerde aynı yarımkürelerde farklı yönlere doğru eğriler, büklümler oluşturuyorsa bu bölgelerde etkili olan okyanus akıntıları aslında bunun temel sebebidir diyebiliriz. Sıcak okyanus akıntılarının genellikle yüksek alanlara doğru çıktığını, soğuk okyanus akıntılarında ise aşağıya doğru düşmelerin olduğunu söyleyebiliriz. Burada rüzgarlar ve karasallık sıcaklık eğrileri üzerine etkili değildir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki topografya haritasında A noktasının bir kapalı çukurda yer aldığını söyleyebilmek için durumlarından hangileri gereklidir? Haritamıza baktığımızda burada mevsimlik bir akarsuyun olduğunu görmekteyiz. Buradaki izoipsimizin yükseltisi bin yedi yüz elli metre, bir sonraki bin yedi yüz yetmiş beş metre ise izoipslerimiz yirmi beş metre aralıklarla çizilmiş demektir. O zaman A noktasının dışındaki izoipsimizin bin sekiz yüz metre yükseltiye sahip olması gerekir. Fakat burada kapalı bir çukur olabilmesi için içe doğru ok işaretlerinin bize gösterilmesi gerekir. Haliyle A noktasına baktığımızda burada bir aralık değeri daha düşürmek zorunda olduğumuz için buranın yükseltisinin en az bin yedi yüz elli metre olması gerekiyor. Ama A noktası bin yedi yüz elliden daha da aşağıda kalan bir çukurlukta bulunduğu için en az bin yedi yüz elliden daha az bir rakama sahip olması gerekir. Öncüllerimize baktığımızda A noktasının bin yedi yüz kırk sekiz metre yükseklikte olduğunu bilmek, evet bu onun bir kapalı çukurda olduğunu gösterebilir. Birinci öncülümüzü aldık. İki, A noktasının bin sekiz yüz metre yükseklikte olduğunu bilmek demiş. Hayır, böyle olursa zaten kapalı bir çukur olmaz. Burada normal bir izoipsin olduğunu gösterir.
Üç. Akarsu Vadisi'nin kuzeye doğru uzandığını görmek A noktasının kapalı bir çukurda olduğunu bilmek için yine yeterli bir sebep değildir. O yüzden burada doğru cevabımız A şıkkıdır. Bir yerde bulunan kayaçların türü, ekonomik değerleri, çıkarım olanakları ve satış koşullarını değerlendiren bir coğrafyacı alanlarından hangilerine dair bilgilere ihtiyaç duymaz? Kayaçların türü, ekonomik değerleri, çıkarım olanakları ve satış koşullarını değerlendiriyorsa, burada kayaçların türünü belirleyebilmek için zaten jeolojiden yardım almak zorundadır. Birinci öncülümüzü aldık. İki, ekonomik coğrafyada ekonomik değerlerini belirlemek amacıyla kullanmak zorunda. Yine burada da ikinci öncülümüzü aldığımızda. Üç, tarım coğrafyası. Burada tarımsal herhangi bir faaliyetten bahsetmiyor. Kayaçların türü ve bu kayacın ekonomik değeri, çıkarım olanakları gibi bazı bilgilerden yararlanmak istemiş. Üçüncü öncülümüzü burada almıyoruz. O yüzden yanlış cevabımız B şıkkıdır. Orman ağaçları yalnızca belirli sıcaklık ve yağış koşullarının uygun olduğu yerlerde ortaya çıkar. Bu koşulların uygun olmadığı yerlerde yerini başka bitki topluluklarına bırakır. Buna göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangisinde orman topluluklarının görülmesi diğerlerinden daha zordur? Ormanlık alanlar bizim ülkemizde genellikle kıyı kesimlerimizde nem miktarının fazla olmasından dolayı bol miktarda bulunuyor. En çok Karadeniz bölgesi başta olmak üzere Marmara ve Akdeniz'de ormanlık alanlarımız vardır. Ve yine Akdeniz'in biraz iç kesimlerinde bulunan dört nolu alanımızda da ormanlık alanlarımız varken Türkiye'nin en kurak bölgelerinden biri olan Güneydoğu Anadolu bölgesinde şiddetli karasallıktan dolayı ormanlık alanlar bulunmamaktadır. O yüzden yanlış cevabımız E şıkkıdır. Dünyada tsunamiler olaylarından hangilerinin sonucunda gerçekleşmez? Tsunami deniz veya okyanus tabanlarında bir volkanik faaliyet veya deprem sonucu meydana gelebilir. Hangilerinin sonucunda gerçekleşmez dediğinde ayın çekim gücü tsunami oluşturmak için yeterli bir sebep değildir. Ayın çekim gücünden dolayı sadece haliçler yani okyanusların kabarmasıyla birlikte akarsuyun olduğu alana ilerleyerek burada yeni bir yer şekli oluşturabilir. Ama burada tsunami meydana gelmez. İkinci öncülümüzü eledik. Ve yine dörtte epirojenik hareketler dediğimiz şey bir kıtanın çökmesi veya toptan yükselmesi gibi olaylardır. Kıtanın toptan çökmesi veya yükselmesiyle yine tsunamiler meydana gelmez. O yüzden dördüncü öncülümüzü elediğimizde burada yanlış cevabımız E şıkkı olacaktır.
Karl Jaspers, felsefe yolda olmaktır derken aslında sonsuzluğu ifade eder. Sonsuz düşünme sürecindeki insan her şeyi zihninde analiz eder, aklı kullanarak çelişki barındırmayan cevaplara ulaşmak ister. Cevaplara ulaşma sürecinde muhakkak ki zihnine yeni sorular takılır ve buldum dediği şeyin başına döner. Her soru bir cevaba, her cevap ise yeniden soruya götürür. Bir sanatçı nasıl ki sanat eserlerini kapalı odalarda tutamıyorsa, filozof da düşünce sürecinin her anını bizimle paylaşır. Parçada felsefenin hangi özelliği üzerinde durulma, durulmakta olduğunu soruyordu. Kesinlik içeren bilgiye sahiptir, hakikate ulaşma serüvenidir, bütün insanlar için evrenseldir. Sorgulamak yerine kabullenmeyi gerektirir, mutlak doğruluk kavramına dayanmaktadır. Felsefenin kelime anlamı filosofia yani bilgelik sevgisidir.
Felsefede bir bitmişlik yoktur. Zaten Karl Jaspers de felsefenin tanımını daima yolda olmaktır şeklinde yapmıştır sevgili arkadaşlar. Bu da doğruya ulaşırken felsefenin bir yolda olduğunu ve hakikate ulaşma serüveninde olduğunu bize kanıtlamaktadır. Cevabımız B seçeneği olur. İbn Sina döneminin en büyük tıp alimidir. Hastalıklar için çareler aramıştır. Bu süreçte hastanın kimliği ve şikayetinin ne olduğuna bakmadan tedavi etmektedir. Ne Hipokrat ne de İbn Sina'nın doktorluk anlayışı bugün için geçerli değildir. Bugün için karın ağrısına bakan doktorla ameliyatı yapan doktorlar aynı değildir. Bu durum aslında tüm bilimde yaşanmaktadır. Felsefe bu durumu eleştirir. Parçada felsefenin eleştirdiği konuyu soruyor. Kesin bilgi üretmesi, uzlaşmanın olmaması, yöntemli olmaması, parçalayarak ele alması, evrensel olması. Arkadaşlar bakın parçamızda bugün karın ağrısına bakan doktor ile ameliyata giren doktor aynı kişi değildir diyor. Yani bilimin varlığı parçalara ayırarak ayrı ayrı incelediğini eleştiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla felsefenin eleştirdiği konu bilimin varlığı parçalayarak ele almasıdır. Cevabımız da D seçeneği olur. Karga bülbülün yanına varmış ve her gün uzun uzun nereye baktığını sormuş. Uzakta duran gülü gösteren bülbül ne kadar güzel. Seyretmekten kendimi alamıyorum demiş. Gülün yanına varan karga dikenleri ayağına batınca canı yanmış ve bülbülün yanına gitmiş. Bülbülün anlatılanlardan hiç etkilenmediğini fark eden karga bu dikenli gülden ne anlıyorsun diye çıkışmış. Bülbül sen de gülü benim gözümle görseydin anlardın demiş. Güzelliğin kaynağını soruyor. Estetik objenin yani nesnenin, doğru bilginin, estetik hazzın algılayan sujenin yani öznenin, tümel uzlaşımın. Bu dikenli gülden ne anlıyorsun diye çıkışıyor arkadaşlar. Bülbül ise sen de gülü benim gözümle görseydin anlardın demiş. Bu da güzelliğin kaynağının onu algılayan özneye ait olduğunu bize göstermektedir. Cevabımız da bundan ötürü D seçeneği. Varlık dört neden üzerinden açıklanır. Maddi neden, formel neden, ereksel neden, fail yani etkin neden. Bunlardan birisi eksik olursa varlık meydana gelemez diyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunu savunan filozof Platon'un öğrencisi Aristoteles'tir. Ona göre varlığın meydana gelmesi bir sonuç ise varlığı oluşturan dört neden vardır. Maddi neden varlığın hangi maddeden yapıldığıdır. Formel biçimseldir. Ereksel içe ise varlığın meydana getirilmesinin amacıdır arkadaşlar ve bu varlığı meydana getiren kişi ya da neden ise etkin nedendir. Cevabımız D seçeneği Aristoteles'tir.
Zenon yaşasaydı hız sorularını nasıl çözerdi? Yarışan iki araçtan birincisi diğerini on dakika sonra ve yolun yarısındayken geçtiğine göre diye başlayan bir soru gibi birinci aracın ikinci aracı yakalaması için aradaki mesafenin önce bir bölü ikisini alması, ondan önce bir bölü dördünü, ondan önce bir bölü sekiz, bir bölü on altı, bir bölü otuz iki alması gerekir. Bu durumda geçebilmesi imkansızdır. İki nokta arasındaki uzaklık sonsuz sayıdaki noktaların birleşiminden oluşmaktadır. Sonlu bir zamanda sonsuzluğu kat etmek mümkün değildir. Özetle hareket olarak algılanan şey bir yanılsamadan ibarettir. Akla dayalı sorgulamaya, maddenin gerçekliğine, duyu verilerinin güvenilirliğine, deneye dayanan bilginin kesinliğine, bilimsel yöntemlerin işlevselliğine. Arkadaşlar, Elealı Zenon gördüğünüz gibi sonlu bir zamanda sonsuzluğu kat etmek mümkün değildir demektedir ve özetle hareket olarak algılanan şey bir yanılsamadan ibarettir. Bu da bize duyu organlarının güvenilirliğine aldanmamamız gerektiğini söyler. Dolayısıyla Zenon duyu verilerinin güvenilirliğine kuşku yani şüpheyle yaklaşmaktadır ve insanları yanıltabileceğini söylemektedir. Cevabımız C seçeneği. Bu hadisler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Allah sadece samimi bir şekilde ve kendi rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder. A seçeneğindeki bidat, dinde olmayan insanlar tarafından daha sonra dine eklenmeye çalışılan yanlış inançlardır. C seçeneğinde mübah var sevgili arkadaşlar. Mübah da yapılmasında sebep olmadığı gibi terkinde de günah olmayan işlerdir. Mesela oturmak, kalkmak, yemek, içmek gibi. Bunun dışında D seçeneğinde vacip, farz kadar kesin olmamakla birlikte Allah'ın bizden yapmamızı istediği emirlerdir, davranışlardır ve son olarak da E seçeneğinde mekruh var. Mekruh da yapılması dinen doğru bulunmayan, terk edilmesi istenen, yapılmaması yapılmasından daha uygun olan davranışlardır şeklinde bir tanıma sahiptir. Burada gördüğünüz gibi hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz tamamen samimi bir şekilde içtenlikle Allah'a yönelmemiz gerektiğini söyler. Bu da niyetle ilişkilendirilebilir. Cevabımız B seçeneği olur. Karahanlılar döneminde on birinci yüzyıl İslamiyet'in etkisi altına giren edebiyatımızda ilk akla gelen iki eserden biridir. İslami Türk edebiyatının en eski örneği olan eser Yusuf Has Hacip tarafından manzum olarak Türkçe yazılmıştır. Eserde yazar dört temsili kişiyi konuşturmuş olup bir siyasetname niteliğindedir. Eserin adı Kutlu Olma Bilgisi ve Hükümranlık Bilgisidir anlamlarına gelmektedir. Zeynep'in bu bilgilerde bahsettiği kavram aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar doğru seçeneğimiz kutlu olması, kutlu olma bilgisi ve yöneticilik, hükümranlık bilgisi anlamına gelen Kutadgu Bilig'tir. Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştır. Cevap A seçeneği olacak. B seçeneğindeki Atabetül Hakayık'ın yazarı Edip Ahmet'tir.
Darül Hadis Edirne'deki camiye verilen isimdir sevgili arkadaşlar. D seçeneği de Darül Kurra'da Orta Çağ'daki İslam ülkelerinde medresenin bir bölümü olarak karşımıza çıkar ve Beytül Hikme'de Abbasilerin Bağdat'ta kurmuş olduğu bilim merkezinin ismidir. Bahsettiği kavram Zeynep'in Kutadgu Bilig'tir. Cevap. Hazreti Ali şöyle buyuruyor. Bir gün Hazreti Resulullah ayaklarının üzerine yorgan örtmüş ve istirahate çekilmişti. Bu arada Hasan su istedi. Resulullah hemen yerinden fırladı ve devemizden bir kaba biraz süt sağıp onu Hasan'a verdi. Bunu gören Hüseyin yerinden fırlayıp sütü almak istedi ama Resulullah ona mani olup sütü Hasan'a verdi. Bu arada durumu seyretmekte olan Fatma, "Ya Resulullah, güya Hasan'ı daha çok seviyorsun" dedi. Resulullah cevaben buyurdular ki hayır öyle değildir. Benim Hasan'ı savunmamın sebebi öncelik onun hakkı olduğu içindir. Çünkü o daha önce su istemişti. Sıraya riayet etmek gerekir. Yoksa kıyamet günü ben, sen, bu ikisi ve şu yerde yatan Ali hepimiz bir mekanda olacağız buyurdu. Bu bilgilerde Peygamberimizin özelliklerinden hangisi anlatılmıştır? Doğruluğu, cesareti, hoşgörülüğü, adaleti, ileri görüşlülüğü. Peygamberimiz adalet ve hak konusunda da oldukça titizdi arkadaşlar. Bakın zaten onun hakkı olduğu içindir şeklinde kızı Fatma'ya cevap vermiştir. Bu bilgilerde Peygamberimizin adaletiyle alakalı özellikleri bize anlatmaktadır. Cevabımız D seçeneği olur. Sınıfta bu konularla ilgili sohbet eden öğrenciler hangi dinden bahsetmektedirler? Çok çeşitli tanrılar topluluğu vardır. Sadece belli bir tanrıya tapılmaz. Neredeyse her gücün ilahlaştırıldığı ve kutsal sayıldığı görülmektedir. Tanrıların sayısını hesaplamak imkansızdır. Çok tanrılı bir yapısı olmasına rağmen zamanla bazı tanrılar ön plana çıkmış ve önem kazanmıştır. Evlerin özel olarak ayrılan bölümlerinde tanrılarını sembolize eden heykellerin önünde yapılan ayine puja denilir. İnanç sisteminde öne çıkan tanrısal varlıklar Brahma, Vishnu ve Shiva'dır. Hinduizm, Budizm, Konfüçyanizm, Taoizm ve Zerdüştlük. Arkadaşlar bakın burada aslında bizi bize ipucu veren tanrıların çok fazla olması, yani politeist, çok tanrıcı bir anlayış olması ve tabii ki bu tanrının isimleri de Brahma, Vishnu ve Shiva'dır. Bahsedilen akım, bahsedilen din, yapay bir din olan Hinduizm'dir sevgili arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Tahtaya bu bilgilerle giriş yapan Zehra öğretmenin aşağıdaki konulardan hangisini işlemesi gerek beklenir? Mackie ve Anthony Flew görüşü ve argümanlarını şu şekilde formüle etmiştir. Her şeyi yapabilen, her şeyi bilen ve salt iyi olan bir tanrı olsaydı kötülüğü yok etmek isterdi ve gücü buna erişirdi. Çünkü kötülük zorunlu değildir. Dünyada kötülük vardır. Dolayısıyla her şeyi yapabilen, her şeyi bilen ve salt iyi olan bir tanrı yoktur. Ateizm, yeni dini hareketler, kötülük problemi, din istismarı ve İslamofobi. Arkadaşlar burada bir ateist argüman görmekteyiz. Eğer bir kötülük varsa Allah'ın olmayacağını söylüyorlar. Fakat Her iyinin içinde bir kötülük, her kötülüğün içinde bir iyilik olduğunu anlamıyor bu insanlar. Yani burada Cenab-ı Allah'ın insanlara bahşetmiş olduğu cüz'i iradeyle insanların kendi seçimleriyle kötülüğü oluşturduğunun burada atlandığını görüyoruz. Bu kişilerin, düşünürlerin üzerinde durdukları konu kötülük problemidir. Kötülük varsa haşa Allah'ın olmadığını iddia ederler. Cevabımız C seçeneği. Platon, Devlet adlı eserinde toplumu üç sınıfa ayırır. İlki toplumu besleyen, doyuran bir sınıf olarak çiftçiler, çalışkanlık erdemine sahiptir. İkincisi olan ülkeyi korumak için var olan asker ve bekçiler ise cesaret erdemine sahip olmalıdır. Toplumu yöneten üçüncü sınıf ise yöneticilerdir. Bunların erdemi bilgeliktir. Yönetici olmak için bir filozof olmak gerekir. Devleti insan ruhundaki üç bölümle açıklayan Platon'a göre ahlaki eylemde amaç en yüksek iyinin gerçekleştirilmesidir. Platon'un cevap aradığı soru aşağıdakilerden hangisidir? Yasalar ve kurallar düzen için gerekli midir? Toplumsal düzenin sağlanmasında din önemli midir? Devletin devamlılığı için birey feda edilebilir mi? İnsan davranışlarının amacı ne olmalıdır? İdeal devletin temel unsurları nelerdir? Arkadaşlar, filozof olanı değil olması gerekeni inceler ve siyaset felsefesindeki önemli eserlerden biridir Platon'un Devlet adlı Ütopyası. Ütopya, gerçekte olması istenen hayali düşünsel sistemlerdir. Platon, Sokrates'in öğrencisi olan Platon, yani asıl ismiyle Aristokles, ideal bir devletin nasıl olması gerektiğiyle alakalı Tanrı'nın insanları üç sınıfta yarattığını söylemiştir. Tanrı'nın mayasına altın katarak yarattığı sınıf, ülkeyi yönetenler sınıfı. Tanrı'nın mayasına gümüş katarak yarattığı sınıf, askerler, bekçiler sınıfı ve Tanrı'nın mayasına bronz veya bakır katarak oluşturmuş olduğu, yaratmış olduğu sınıfın adı da çiftçiler, işçiler sınıfıdır ve her bir sınıfın işlevi vardır. Parçamızda da anlatılan ideal devletin temel unsurlarının neler olduğudur. Cevabımız bilim adamı bilimsel araştırma sürecinde öncelikle problemi hakkında hipotezler oluşturur. Bunun doğruluğunu bilimsel yöntemlerle denetler. Elde edilen sonuçlar araştırmacıyı tatmin etmeyebilir veya istediği sonuca ulaştırmayabilir. Bu durumda sorunu görmezden gelip sonuçları çarpıtarak durumu kurtarabilir. Bunu yapan bilimsel duruşunu yitirmiş demektir. Bu duruma düşmemek için aşağıdakilerden hangisine dikkat etmesi gerekir? Evrenselliğe, nesnelliğe, deney ve gözleme, eleştirelliğe, olgusallığa. Bakın burada bir eleştiri mahiyetinde ifade var. Yani sonuçları çarpıtarak durumu kurtarabilir diyor. Yani bir bilim insanı bunu yapmamalıdır diyor. İşte bunu yapmaması için de nesnelliğinden, objektiflik yani tarafsızlığından ödün vermemesi gerekmektedir. Cevabımız B seçeneği.
Eğer Tanrı var olmasaydı var olmayan bir şey olarak en yetkin varlıktan söz etmemiz gerekirdi. Zihnimizde yetkin ve en üstün varlık kavramı var. Buradan çıkan sonuç, eğer tanımı gereği Tanrı en yetkin varlıksa var olduğunun kanıtı bizzat kendisidir. Descartes zihnimizdeki mükemmellik kavramından yola çıkarak mükemmel olmayanın zihnimizde olmaması gerektiğini, mükemmelliğin ancak kendisi mükemmel olan Tanrı tarafından zihnimize yerleştirildiğini savunur. Buna göre Tanrı'nın varlığının kanıtı aşağıdakilerden hangisidir? Ontolojik kanıt, kozmolojik kanıt, hudus delili, ahlak delili, kötülük delili. Sevgili arkadaşlar, bu kanıt yani ontolojik argüman Orta Çağ felsefesinde Saint Anselmus tarafından ortaya konmuş, daha sonra Malcolm ve Descartes tarafından da deyim yerindeyse zirveye çıkarılmıştır. Ontolojik argümana göre insanın zihninde mükemmel bir tanrı tasavvuru vardır. Fakat mükemmel olmayan bir varlık olan insanın zihnindeki mükemmel bir tanrı tasavvuru olabilmesi için Tanrı'nın gerçek anlamda var olması gerekmektedir. Çünkü insanın zihnine mükemmel bir tasavvuru insan, çevresindeki varlıklar, arkadaşları, ailesi empoze edemez. Çünkü onlar da o insan gibi mükemmellikten yani yetkinlikten yoksundur. Bu yüzden gerçek anlamda yetkin, mükemmel bir tanrı olmalıdır ki zihnimizdekini de o bize ancak empoze etsin. Bu yüzden Tanrı vardır denir. Bu da ontolojik argümandır. Cevabımız A seçeneği olur. Parçada aşağıdakilerden hangisine karşı çıkılmaktadır? Felsefenin amacı görünenin ardındaki gerçekliği incelemektir. Ama bazı filozoflara göre bu alanın varlığı ispatlanamadığından incelemek anlamsızdır. Çünkü olgularla sınanamayan şeylerin varlığından söz edilemez. Bu nedenledir ki ruhun bir bedenden başka bir bedene geçmesi anlamsızdır. Bu iddiayı deney veya gözlemle ispatlamak imkansızdır. Metafizik, etik, epistemoloji, estetik, aksiyoloji. Etik ahlak felsefesi, epistemoloji bilgi felsefesi, estetik sanat felsefesi, aksiyoloji ise değer felsefesi demektir. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ölümden sonraki hayat, ruh gibi kavramlara değinilmektedir. Bu kavramlar da metafiziktir. Metafizik bilim tarafından çok fazla önemsenmeyen bir alandır. Çünkü deney veya gözlem yoluyla ispat edilemez. Yani duyu organlarımızın dışında kalındığı için bu alan, bu alanlarla alakalı bir şey söylemek çoğu bilim insanına göre saçmadır, anlamsızdır. Parçamızda da zaten metafiziğe karşı çıkıldığını görmekteyiz. Cevabımız felsefe tarihinde Kant varlığı ikiye ayırır. Fenomenler olarak bilinen varlıkların bu dünyada olduğunu, bilgisine ise duyum ve deneyimle ulaşabileceğimizi savunur. Fenomenlerin dışında varoluşuna en azından düşünsel olarak inandığımız şeyleri numen olarak tanımlamaktadır. Sonlu bir zamanda sınırlı duyulara sahip olan insanın numeni tam olarak bilmesi mümkün değildir. Fakat bu onun var olmayacağı anlamına gelmez. Kant bu ayrımı aşağıdaki soruların hangisinden hareketle yapmıştır?
Bilginin sınırı ve imkanı nedir? Ahlaki eylemin amacı nedir? Varlığın özü nedir? İnsan davranışlarında özgür müdür? İdeal düzenin kaynağı ve amacı nedir? Immanuel Kant, insan neyi bilebilir, neyi bilemez sorusuna insanın fenomenler yani görünenler dünyasına ait bir eşyayı, bir nesneyi bilebileceğini söyleyerek cevap verir. Bunun dışında numen alan vardır. Yani duyu organlarımızda algılayamadığımız alan. Aslında numen alan metafiziğe karşılık gelmektedir. Yani Tanrı, ölümden sonraki hayat, ruh gibi kavramlar. Bu alanın tam olması, tam olarak bilinmesi mümkün değildir Kant'a göre. Fakat onun var olmayacağı anlamına gelmez. Yani aslında Kant burada agnostik bir bakış açısı ortaya koymuştur. Yani varlığının ya da yokluğunun kesin bir kanıyla tespit edilememesi demektir arkadaşlar. Dolayısıyla Kant bilginin sınırı ve imkanı nedir sorusuna cevap verdiğini parçamızda bize göstermektedir. Doğru seçeneğimiz de.